Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 30 Ağustos 2025 Cumartesi. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Gerçekten bu ülke zor savaşlarla galip gelinerek kazanıldı. Başta Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bütün Mehmetçiklerimize, Fatma anamıza, Ayşe bacımıza savaşta cesurca çarpışan, şehit olan, gazi olan ve yaşamlarını yitiren herkese mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Onlar sayesinde şu anda burada nefes alıp özgürce yaşayabiliyoruz. Ruhları şad olsun, sağ olsunlar, var olsunlar, hakları ödenemez. 30 Ağustos Zafer Bayramımızı bir daha kutluyorum. Bizler için çok önemli. Bu ülkede hürce, özgürce yaşayabiliyorsak geçmişimizi de unutmamamız gerekiyor. Atalarımızı, Mustafa Kemal Atatürk'ü, tüm silah arkadaşlarını, bu vatan için canlarını seve seve veren tüm Mehmetçiklerimizi, Ayşe Hatun'u, Fatma Hatun'u, hiç kimseyi unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Onların ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Tekrar 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Neredeyiz? İzmir'in cennet ilçesi Karaburun'dayız. Karaburun Balık Mezatı İskele Mahallesi'nde tam limanın karşısında bulunuyor. Çok güzel bir konumda. Denize sıfır. Burada ticari balıkçılarımızın tuttuğu balıklar teknelerle limana gelip ondan sonra mezatımıza bırakılıyor. Mezattaki arkadaşlar da her gün arkadaşlar saat 11.10 kala hazırlıklarını başlıyorlar. Çünkü her gün saat 11.30'da mezatımız başlıyor. Bir 40 dakikalık hazırlık süreci var. Onu tamamlıyorlar. Kaplara kilogram ve fiyat belirliyorlar ve defterlerine not ediyorlar. Tüm balıkçıları da not ediyorlar arkadaşlar. Çünkü farklı balıkçılardan geliyor. Bu Ege'nin en güzel, en parlak, en lezzetli, en muhteşem, en iri, en görkemli balıkları, fevkalade balıkları burada satılıyor. Özellikle kırmızılarda müthiştir Karaburun. Hep gösteriyoruz. Trança, fangri gibi, büyük sinarit, lahoz gibi balıkların da ana vatanlarından biri Karaburun. Çünkü göç alıyor balıklar. Sularımız ısındığı için Akdeniz'den de göç yollarından, Karaburun'un açık denizlerinden geçerken avcılara yakalanıyorlar. Ve o balıklarımızın çok az bir kısmı yakalanıyor tabii ki. Bu mezata getiriliyor ve mezatta da satılıyor. Serüveni böyle denizden mezata.
Evet arkadaşlar. Bugün havamız çok güzel. Fırtınamız kaldı artık. Kuzeydoğu Poyraz durdu. Çarşaf gibi bir deniz önümüzde. Hava sıcaklığı güzel. Öğle saatlerinde biraz ısınsa da öğleden sonra ve akşam saatleri serin bir hava hakim Karaburun'da. Denizimizi görüyorsunuz. Tamamen çarşaf misali. Bugün sargozlarımız var arkadaşlar. Şip dudak var. Ankara yöresinin ilginç bir balığı, birazdan göstereceğim. Pulsuz bir balık. Biz de onun bir tanesine talep olacağız. Şip dudağı hiç yememiştik. Bakalım. Yeme fırsatını yakalayacağız. İnşallah alabilirsek. Evet, biraz balıklara bakalım. Evet, kırma mercan. Erkek mercan da denir. Tavası mükemmel olur. 1200 gram 200 liraya satışta. Bunlar da bayağı bir çıkmış. 2-3 tavı. Kırma mercan olarak geçer. Burada deniz çupramız var. 500 gram 400 liraya satışta. Tam bir kişilik mükemmel bir balık. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Izgarası ve tavası mükemmel olur. Hemen yanında sargozlarımız. Kayalardan çıktılar geldiler. Şu renklere bakın. Bakın bakın bakın. Çok böcek yemiş, yengeç yemiş. Şu güzel renkleri almış. Yem yeşil, sapsarı olmuş. Genelde balıklar arkadaşlar eklem bacaklı kafada, eklem bacaklı sınıfına giren yengeç, karides, ıstakoz ve deniz böceklerini yerse bu büyük balıklarla da geçerli. O kadar güzel renklenirler. Renk pigmentlerini o güzel deniz canlılarından alıyorlar. Onun da bilgisini verelim. Gerçekten yine paragat balıkları, olta balıkları bakın. Çok lezzetli ızgarası ve tavası yapılabilir. 800 gram 500 liraymış. Burada daha küçükleri var. 1 kilo 150 gram 450 liraya satışta. Burada lidakilerimiz var. Bir de içine pangeri koymuşuz. Aman yarabbim, şu kafaya bak. Geleceğin çuprasıymış bu. Şu güzelliğe bakar mısınız genetiğine? Gerçekten kafa biçimi mükemmel bakın. Küt bir kafa, kalın dudaklar, al yanak, hemen fosforlu bantımız iki göz hizasında ve sarı ve yeşil renk tonları. Bu da çok güzel beslenmiş küçük olmasına rağmen iri gözler, muhteşem bir balık bakın. Çok güzel balık gerçekten. Böyle küçük olduğuna bakmayın, çıtır çıtır olur bunlar tavası. Yine şip dudak var önümüzde. Akdeniz balığı aslında, bakın şip dudak isminde bir balık. Görüyorsunuz 900 gram 300 liradan satışta. Sarı bir çizgisi var kuyruktan başa kadar giden ve alt bölgede sarı oluyor bunların arkadaşlar. Böyle bir sırt yüzgeçleri var. Bunların sırt yüzgeçleri dikensiz olur arkadaşlar. Diken yok, bakın elimi tutuyorum. Normalde savunma amaçlı da bazı balıklarda dikenli olur. Bunda yok. Gözler yine iri ve ağız büyük.
Görüyorsunuz ve pulsuz bir balığımız. Pulsuz bir balığımız. Fırın yapılabilir. Biz de gireceğiz inşallah bir tanesine şimdi biraz sonra. Fırını yapılabilir, tavada yapılabilir, ızgarası yapılabilir. Bakın burada 6 tane var. 3, 6 tane şıp dudak var. Ama renkleri çok ilginç değil mi? Vallahi sapsarı ya. Güzelliğe bakar mısınız? Aman yarabbim, orada neler var.
Tabak pişsin diye öyle de yapabilirsiniz.
Kalamarlar var.
Ya da ikiye de bölüp ya da doğranmış şeklinde de atabilirsiniz.
Kalamarlar var. Kalamar tava, kalamar dolma.
Kalın sapı kalacağını.
Efsane olur. Tabii dolma biraz daha küçükleri. Bunların kalamar tava olur.
Bir tane de herhalde pişer ızgarada.
Büyük balıkların da en çok sevdiği avlardan biri canlı kalamar indirilerek büyük balıklar tutulmakta artık.
Ama yarın yani pişebilsin.
Çünkü zaten doğasında da kalamara bayılıyor.
Bir de şey içinde bunların siyah oluyor ya.
Sübiyeye bayılıyor, ahtapota bayılıyor. Büyük trançalar, sinaritler, laozlar böyle avlarla besleniyor.
Yemekler çok iyi kokusu. Bembeyaz oluyor. Ha, aynen.
Özellikle canlı karides de çok güzel iş yapar.
İçinin siyahları kalmasın, koku yapar.
Karides, böcek, ıstakozu da bir çırpıda parçalayan dişlere sahip o büyük balıklar. Ama bunlara bayılıyorlar. Bu kafadan bacaklı, on kollu avcıya da onlar da bayılıyor bizler gibi. Kalamar gerçekten çok lezzetli oluyor. Benim de favori deniz ürünlerimden biridir kalamar.
Size en güzel zeytinyağına şey yapıp yatırın mangala.
Burada da yine bir tane turnamız var. Enişte de gelmiş. Dün almıştı turnayı. Yine turna sana bakıyor enişte. Yedin mi balığı? Daha yemedin. Aa, bir ye gör bak tadını. Evet. Arkadaşlar burada da yine küçük mavrakiler var. Kefallerimiz var. 1 kilo 100 gram 250 liradan açılmış. Birazdan başlayacak. Müşterilerimiz geldi. Her türlü koşul hazır. Kefallerimiz artık oradan satılıyor arkadaşlar. 500 lira yumurtalı kefal. Havyarı içinde 500 lira kilosu. Erkeği 300 lira. Karnıyarıklarda 200 lira ama bugün karnıyarık yok. Dün satılmış. Dün balık az gelmiş. Onun için yumurtalı halde satılmakta balıklar. Onları da söyleyeyim. Iskarozlarımız zaten kasayla orada. Akdeniz'in yine kalın pullu balıkları orada satılıyor arkadaşlar. Hiç mezata girmeden alınabiliyor. Abi şıp dudak. Akdeniz'in balığıymış şıp dudak.
Güzel olur.
Pulsuz bunlar.
İstavrit cinsi.
İstavrit cinsi, evet. Azmanı da deniyor. Yöresel olarak. Baksana şu balığa ya. Şıp dudak. Evet, sargozlarımız da güzel bugün. Bugünlerde arkadaşlar balık durumu az. Mor'dan ve Balıklıova'dan da bilgi aldık. Orada da azmış. Hatta bir sevdiğimiz abilerimiz var. Emin abi buraya gelmiş. Orada da balık az olduğundan, yani hava şartlarına göre, denizin akıntılarına göre balık durumu fark edebiliyor arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim. Bugün mesela hiç barbun yok. Tezgahta hiç barbun ve mercan göremiyoruz. Büyük balığımız da yok. Bugün kalamar geldi. 3-4 tabak işte kalamarımız var. Bazen kalamar da olmuyor ama bugün var.
Kırmızı yok. Serdar Poyraz. Kırmızı yok bugün. Dedim ya her zaman olacak diye bir şey yok. Bugün mesela kırmızı olarak çok az bir barbunumuz var şurada. İlk başta tabak. Çok az zaten o da.
Sargoz.
Sargoz.
Bravo.
Hem yosun avcısı hem etçil. İki yönden beslenir. Onun da bilgisini verelim. Bu kalın dudaklarıyla deniz kestanesini ikiye ayırabilir.
O çupraya benziyor.
Bak dişlere bak, dişlere. İnsan dişi gibi diş var bunda. Çok kuvvetli çene yapısı. Kısa mesafelerde bu kuyruk hızlı gitmesini sağlar ama uzun mesafe koşucusu değil bunlar. Uzun mesafe neydi? Bizim kılıç balıkları, orkinozlar arkadaşlar, merlinler, yunus. Aerodinamik olarak kuyruk yapıları farklı balıkların. Bazen kısa mesafelerde hızlı gitmesi için tasarlanmış Allah tarafından. Onlarınki daha ince biliyorsunuz. Çok aerodinamik yapıya sahip kılıç balıkları, işte orkinozlar. Onlar uzun yol kat edebilen, hızlı kat edebilen balıklar. Onun için dizayn edilmiş. Bunlar kısa yerlerde hız yapabilmek için tasarlanmış. Kısa sürede. Bu kuyrukları da değineceğim size. Kuyrukta bir tane video çekeceğim.
Evet.
Hangi kuyruk hız yapar?
Evet.
Bak.
Nevzat abi doğum günün kutlu olsun. Bugün doğum günüymüş.
İnceldikçe hız artar. Ay gibi.
Babam benim nice yaşlara.
Bu balık da çok hızlı.
Adamın doğum günü.
Evet, Nevzat abinin doğum gününü kutluyoruz.
Evet, kutlayalım hep beraber.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir seneler diliyoruz. Nevzat abinin bugün doğum günü. 30 Ağustos'a denk gelmiş. Çok güzel bir güne. Gerçekten. Birazdan başlayacak. Hazırlıklıyız. Çanımız çalacak. Artık 11.29 saniyeler var. <laughs> Serhat çanı çalalım bakalım. Bugün 30 Ağustos.
Haydi.
Evet, herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.
Evet, hoş geldiniz. 400 gram bir barbunuz var, 1000 lira böyle. 1000. Yaz. Tabak. 1100. Geçti.
Hızlı olun. Arttırmalarda hızlı olun.
Evet, turna. 1 kilo 250 gram 800 lira. Yaz. 800, 850, 900, 950, 1000, 1050, 1100, 1150, 1200, 1250, 1500, 1500.
Maşallah.
Tabak yaz.
1500 liraya satıldı. Turna. Tek bir turnaydı zaten.
Evet, çıplaklarımız var. 1 kilo 350 lira böyle.
Al onu.
350. Yaz.
Şunu al şunu.
Tabak.
Hayır al onu.
Öğlen yemeği çıktı.
Onu al ya.
Ha, gir gir.
Evet, altın tabak, bu da 1 kilo 100 gram, bu da 350 lira.
Yaz abi yaz.
Yaz. Yaz yaz.
Yaz.
400. 400. Yaz.
Şuna gir, şuna gir. Gir gir.
Aldırmayacak size.
Gir.
Yaz abi.
1 kilo 100 gram 350.
Yaz.
Yaz yaz. 370.
360.
370.
400.
400.
410.
410.
Bırak.
410. Enişte yaz.
Tabii benim için fark etmez. Bir tane alacağım işte, alabilirsin.
Evet, bu da 350 lira 1 kilo.
Yaz abi yaz.
350. Yaz bunu Ahmet'e.
Hı, aldık. Hadi hayırlısı olsun.
Evet, bu da 350 lira 1 kilo. 350.
Yaz.
Yaz peşin.
Son kaldı şıp dudak.
900 gram 300 lira. 300. Deniz kızına yazıyor. Yaz.
Deniz kızı. Evet, lidakiler geldi.
Evet, çipralarımız var. Deniz 800 gram 500 lira.
Yaz.
500. Enişte yaz.
Ne yaptı bize?
Evet, lidakiler.
400.
1 kilo 450 lira böyle. 450. Peşin yaz.
Bunun küçüğü bakayım.
Evet, karışık taban var. 800 gram 250 lira. 250. Evet, kalamar taze.
Görüşürüz.
1 kilo 100 gram 1500 lira. 1500. Yaz bunu peşin.
Evet, kalamarlar satılmaya başladı. Şimdi oradan da kalamar gelecek arkadaşlar. 3 tabak kalamarımız var. Haydi bakalım, hayırlısı olsun. Tam dolmalık vallahi.
Evet, 1 kilo 1400 lira. 1400. Rauf yaz. Devam ediyoruz kalamardan. 900 gram 1300 lira. 1300. 950 gram 1300 lira. 1300. Evet, kefallerimiz var. 1 kilo 300 gram 300 lira. 1 kilo 100 gram 250 lira. Tek bir çıpramız var. Yarım kilo 400 lira.
Yaz.
400. Enişte yaz.
Ben balığı alayım mı abi?
Hı?
Sargozlara geçtik.
Sonra
800 gram 500 lira.
ayırdı oraya.
500. 500. Yaz bunu peşin.
Evet. Sargozlar çok güzel ha. Renklere bakar mısınız?
Tamam, vereceğim, devam et.
Çok güzel. Çok iyi beslenmiş.
İsmi ne? İsim? Hasan. Hasan yaz. 800 gram burası da 500.
Yaz.
500. Hasan yaz.
4 tanesi 1 kilo 150 gram 450 lira. 450. Yaz deniz kızı. Burası da 400 lira. 400. Deniz kızına yaz.
1000 lira.
Evet.
Saragozların.
Hasanları sil. 1 kilo 100 gram 400 lira burası da. 400. 1 kilo 350 lira. Sargoz. 1 kilo 100 gram 300 lira.
Sargoz isteyen var.
Var mı sargoz isteyen? Erkek mercanları var. 1 kilo 200 gram 200 lira. 1 kilo 150 lira. 900 gram 150 lira. Karışık lidakiler var. 850 gram 350 lira. 1 kilo 400 lira sargoz. Var mı isteyen sargoz? Var mı isteyen? Yok. Evet, mezat bitmiştir arkadaşlar. Tabak fiyatlarından verebiliriz isteyenlere.
Evet, mezat bitti. Ben bir açılayım.
Ben tutayım.
Sen de açıl. Ben de açılayım abi.
Nerede?
Şimdi tabak fiyatlarından satış devam ediyor arkadaşlar. İsteyenler istedikleri tabakları alıyor. Afiyet olsun. Aman güzelliğe bak. Ne güzel.
Görüşmek üzere.
Fiyatlar üzerinde.
Neyi? Ha tamam. Fırın yapacağız. Fırın yapacağız. Belki video da çekeriz. Evet. Evet arkadaşlar, sargozlarımız kaldı. Biraz iki tane kalamar kaldı. İki tabak. Böyle çeşitli balıklarımız var orada. Erkek mercanlar. Şu anda buradan satış oluyor. Artış olmadan tabak fiyatlarından satışlar devam ediyor arkadaşlar. Sen balığı alıp şeye koyar mısın? Buz koyabileceğim mi yalnız? Evet, biz de bir şıptıda kaldık. Deneyeceğiz bakalım. Antalya'nın yöresel balığı. O da pulsuz bir balık. Bugün fırına vereceğiz onu. Onunla ilgili bir video yapabiliriz. Evet, rengarenk balıklarımıza bakın. Iskaroz, kalın pullu. Kayaların imparatoru, kayalarda gezer. Bakar mısınız şuna? Kızıldeniz balığı gibi zaten göçtüler, geldiler. Ülkemize de uyum sağladılar. Kalın pullu, mangalı da olur. Temizlemeden de mangal gördüm internette ama denemedim arkadaşlar. Bunlar deniz kestanesini bile kırabilecek güçte. Kabukluları kırabilirler. Küçük yengeci bile yiyebilir. Her türlü hem yosun yer hem de et arkadaşlar. Balık etiyle beslenir.
Bakın renkleri de böyle. Hafif kurşini olduğu gibi kırmızı da olabilir. Kahverengi tonlarda olur. Evet, Akdeniz'in en ünlü balıklarından ıskarozlar. Burada da üremeye başladılar artık. Burada da satılmaya başladılar. Bunlar mezata girmeden satış yapılıyor. Burada da kefallerimiz var arkadaşlar. Yumurtalı kefalimiz 500 lira kilosu. Erkek 300 lira. Karnıyarık 200 lira ama karnıyarık bugün gelmemiş fazla balık. Onun için karnıyarık yok. Gösteremiyorum. Ama şimdi güzel bir şey yapalım size. Yumurtalı ve
Ya biz 1, 2, 3.
arkadaşlar erkek balık nasıl ayırt edilir? Onu gösterelim. Geçen gün de göstermiştim. Bununla ilgili bir video da yaptık. Onu da yükleyeceğiz. Evet. İlk önce görüntüsüne bakıyorum. Yumurtalı kefal karnı şiş olur. Şiş mi? Şiş. Bakın şiş değil. Hemen buna da güvenmiyorum. Çünkü bazen küçük oluyor yumurtalar arkadaşlar. Ondan sonra yapacağımız ikinci eylem elle müdahale. Alıyorum kefali. Geliyorum. Sıkıyorum. Bakın beyaz üreme sıvısı çıkıyor. Bu bildiğiniz sperm. Üreme sıvısıdır. Bunu sıkalım, çıkacak mı yumurtayı? Bakın çıkmıyor. Çünkü yumurta var içinde. Bundan bakın hemen beyaz çıkıyor. Sıktığımız zaman bakın beyaz sıvı çıkıyor. Buradan erkek olduğunu anlıyoruz. Kefalleri söyleyeyim şöyle nasıl ürüyor. Bunlar arkadaşlar kefaller. Bütün erkekler arkadaşlar kefallerin arkasından gider yumurtalı kefalin. Çünkü bu içinde havyar olan yumurta dökecek. Nerede döküyor? Açık denizde döküyor arkadaşlar. Yumurtasını bırakıyor. Erkek bu üreme sıvısını spermi üzerine bırakıyor ve arkadaşlar döllenme suyun içinde gerçekleşiyor. Ve ondan sonra larva şeklinde küçük canlılar çıkıyor. Tabii ki larvalar da deniz canlıları tarafından, avcılar tarafından tüketiliyor. Çok azı larvaların küçük balık olma eğiliminde olur. Çünkü avcı çok denizde. Yani milyonlarca yumurtadan birkaç tanesi canlı kalabilir. İki tanesi, üç tanesi şanslıysa. Yani çünkü avcı çok, akıntı çok. Değişik şartlarda lazım onların su sıcaklığı önemli tabii ki büyümeleri için. Her türlü olayın denizde tamamlanması lazım. Eğer bunlar aykırıysa yavruya, yavru ölebilir. Zaten avcılar tarafından da tüketiliyor. Ondan sonra kıyılara, lagünlere, yavrular lagünlere gelirler. Denizlerdeki alçak sulara orada beslenmelerini sürdürürler.
Bunun da bilgisini verelim size. Evet arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Merhaba abi. Herkesin Zafer Bayramı kutlu olsun. Bir daha söyleyelim. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün arkadaşları, subaylarımız, erlerimiz, köylerden savaşa koşan Fatma Bacı, Ayşe Bacı'ya. Çünkü bu ülke zor kazanıldı. Herkesin bu ülkede çok büyük bir payı var zaferlerin kazanılmasında. Şu anda nefes alabiliyorsak o insanlara borçluyuz. Geçmişimizi unutmayalım. Çocuklarımıza da bunları devamlı güncelleyelim arkadaşlar. Gerçekten çok zor koşullardan geçtik. Bu ülke kolay kazanılmadı. Nefes alabiliyorsak o aziz şehitlerimize borçluyuz. Gazilerimize borçluyuz. Bu vatan toprağı için canlarını seve seve veren o can evlatlara borçluyuz. Hakkınız ödenemez. Ruhunuz şad olsun. Sağ olun, var olun. Gerçekten sizin sayenizde biz ve çocuklarımız bu ülkede hür ve özgürce dolaşabiliyor. Bunun bilincinde olmamız lazım. Evet arkadaşlar, yayını keseceğim. Herkesin Zafer Bayramı kutlu olsun. Size güzel bir cumartesi günü diliyorum. Sevgiyi ve sabrı lütfen içinizden atmayın. Sevgiyi kalbinizden, sabırlı olmayı da lütfen öğrenelim. Birbirimizi hoş görelim. Bu vatan bizim, bu insanlar bizim. Herkes bizim dostumuz. Yeter ki içi temiz olsun, karakterli olsun, iyi bir insan olsun. Evet, sevgiyle ve saygıyla kalın. Yine görüşeceğiz. İzmir'in cennet ilçesi Karaburun'dan herkese selamlarımı gönderiyorum. Yurt içi ve yurt dışından katılımcılara da buradan selamlar. Sağ olun, var olun. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı asla unutmayın. Görüşmek dileğiyle şimdilik saygıyla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.